İngiltere Premier Ligi'nde son şampiyon Liverpool'un Ozan Kabak'ı satın alma opsiyonuyla birlikte kiralamak istediği bildirildi. İngiltere Premier Ligi'nde son şampiyon Liverpool'un Ozan Kabak'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği bildirildi. Sky Sport'un haberine göre Liverpool transferin son gününde Ozan Kabak'ı renklerine katmak için çalışıyor. Merih Demiral için yapılan kırk beş milyon poundluk teklifin Juventus tarafından reddedilmesinin ardından Kırmızıların Ozan Kabak'a yöneldiği kaydedildi. Jurgen Klopp'un ekibi Ozan Kabak'ı satın alma opsiyonuyla birlikte sezon sonuna kadar kiralamak için Schalke ile görüşmelere başladı. Liverpool'un oyuncu için kiralama bedeli olarak iki buçuk milyon pound teklif ettiği belirtildi ve transferin bitmesine saatler kala oyuncuya imza attırmak istiyor denildi. Ozan Kabak'ın piyasa değerinin yaklaşık otuz üç milyon euro olduğu vurgulanan haberde Schalke sıfır dördün Ozan Kabak'ın yerine birisini almaya ihtiyacı olduğu kaydedildi. Schalke sıfır dördün Ozan'ın yerine bir oyuncu bulması halinde Türk oyuncunun gidişine izin vereceği, aksi takdirde transferin yazın gerçekleşeceği ifadesi yer aldı.